Bugün e, yaklaşık bir buçuk aylık olan Light Brahma ve Jersey civcivlerimize e, kemik suyuna yapılmış pilavlarını vereceğim. Bu arada e, Light Brahma civcivlerimizi gösteriyorum. Bunlar iki bin yirmi ikinin e, üretimi. Yani onuncu ayın yirmi sekizinde dünyaya geldiler ve on birinci ayın biri çıkımlı. Bakın e, şimdiden belli oluyor. Bunların detaylı videosunu yapacağım. Çatık kaş dediğimiz ve kanat telekleri siyah olan yavrularımızdan üretmeyi başardık. Bunlarla alakalı detaylı görsellerde size çekmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi pilavımızı vereceğim. Ee, videoya tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Kemik suyuna yapılmış pilavımızı şimdi civcivlerimizin önüne koyacağım. Ve afiyetle yediklerini de
Protein ve karbonhidrat.
göreceksiniz. Tabii protein ve karbonhidrat olarak zengin bir seçenek. Sizler de kendi civcivlerinize uygulayabilirsiniz. Tekrar yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.